Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere fonksiyon çalışma sorularının dördüncü testini çözeceğiz ve, çözeceğiz ve konumuz ters fonksiyon arkadaşlar. Bir fonksiyonun tersi nasıl alınır onlarla alakalı sorularımızı çözeceğiz. Arkadaşlar en basitinden ters fonksiyonda fonksiyonda x'i yalnız bırakmamız lazım arkadaşlar. Mesele bu. X'i yalnız bırakırsam eksi bir karşıya at. Fx artı bir eşittir üç x. Her tarafı üçe bölerseniz arkadaşlar x eşittir fx artı bir bölü üçtür. Arkadaşlar işte burada ters fonksiyon şu şekilde devreye giriyor. X gördüğüm yere ben f üzeri eksi bir x yazarım. Fx gördüğüm yere de x yazarsam ters fonksiyonu bulmuş olurum arkadaşlar. Yine arkadaşlar bu şekilde x'i yalnız bırakırsam bakın beş fx eşittir dört x eksi iki, eksi ikiyi karşıya atarsam beş fx eşit artı iki eşittir dört x ve her tarafı dörde bölersem x'im neye eşit oldu? beş fx artı iki bölü dörde eşit oldu. O zaman bu ters fonksiyonum nedir arkadaşlar? beş x artı iki bölü dört. Arkadaşlar yine aynı şekilde burada da uzun işlem yaparak ters fonksiyonu yine x'i yalnız bırakarak bulabilirim. Mesela burası birdir. İçler dışarı yaparsam beş fx çarpı x eksi üç tane fx eşittir iki x eksi yedi. iki x, iki x'i bu tarafa atıp fx'i bu tarafa atarsam beş tane fx çarpı x eksi iki x eşittir üç tane fx eksi yedidir. Burada x parantezini alırsam beş fx eksi iki eşittir üç fx eksi yedidir. Her tarafı x'i yalnız bırakmam için beş fx eksi ikiye bölersem üç fx eksi yedi bölü beş fx eksi ikidir. O zaman bizim ters fonksiyonumuz nedir? Fx gördüğüm yere x yazıyorum. üç x eksi yedi bölü beş x eksi ikidir. Arkadaşlar bu uzun yol. Yani bu bölülü ifadelerde ters fonksiyonu bu şekilde bulabilirsiniz. Ama bunun bir kuralı var arkadaşlar. X'ler alt alta ve sabitler alt alta olacak şekilde. Bakın arkadaşlar yukarıdan aşağıya, soldan sağa katsayılar işaretleriyle beraber yer değiştirir. O zaman demek ki ters fonksiyon ben direkt eksi üç yukarı üç diye çıkar. üç x eksi yedi bölü beş x iki de aşağıya eksi iki diye gelir. Direkt otomatikman soldan sağa işaretleriyle yön değiştirebilirsiniz. Eğer bu kuralı unuttuysanız da arkadaşlar x'i yalnız bırakarak da bu sonucu bulabilirsiniz. Dördüncü sorumuzda hemen bakın. Bunu şöyle yazabilirim ben. sıfır çarpı x artı iki bölü x eksi bir ise ne yapıyorduk? Soldan sağa işaretleriyle beraber yer değiştiriyor. Eksi bir artı bir olarak yukarı çıkar. X artı iki bölü sıfır aşağı iner. X. Gördüğünüz gibi ters fonksiyon budur. Bakın arkadaşlar burada direkt x'i yalnız bırakmış zaten. E, ters fonksiyonu ne yapıyorduk? Bunun yerine f üzeri eksi bir yazıyorduk. Fx yerine de x yazıyorduk. Yani ters fonksiyon x artı beş bölü üç eksi x'tir artık. Yine burada ters fonksiyon kendisine eşitse arkadaşlar. Bakın o zaman kural şudur. Şunlar birbirinin zıt işaretli olması lazım. Çünkü bu üç buraya eksi üç diye çıkacak. Bu da buraya artı olarak geleceği için bunlar birbirlerinin zıt işaretli olması lazım. Yani üç eşittir eksi n. Yani daha doğrusu n üç olması lazım arkadaşlar. Çünkü n üç olursa bu eksi üç yukarı artı olarak gelir, yine değişmez. Bu artı buraya eksi olarak geldi, yine değişmez. N'imiz üç olur arkadaşlar. Yine burada ters fonksiyon. Ne yapacağım? Her tarafın küpünü aldım. F küp x eşittir x eksi bir. biri karşıya atarsam f küp x artı bir eşittir x oldu. Ne yapıyorduk? X yalnız bırakınca olay bitiyor zaten. Bunun yerine x yazıyorum. X küp artı bire eşittir. Yine burada da arkadaşlar bu nedir? X eksi ikinin kare açılımından x kare eksi dört x artı dört gelir. Bunu on bire tamamlam için yediyi eklemem lazım fx'ime. Ben burada x'i yalnız bırakırsam arkadaşlar yediyi karşıya attım. Fx eksi yedi. Her tarafın kökünü aldım. Eksi iki yalnız kaldı, buraya aldım. Artı iki. O zaman ters fonksiyon nedir arkadaşlar? Kök içerisinde x eksi yedi artı ikidir. Dokuzuncu sorumuzda bakın ters fonksiyonu soruyor. Şöyle yapalım arkadaşlar biz burayı. F'i buraya atarsam iki x eksi üç burada kaldı mı? Burada ne oldu? F üzeri eksi bir altı x artı birdir. Arkadaşlar burayı x yapan değer nedir? X a eksi bir bölü altı değil midir? X eksi bir bölü altı verirsek buraya burası ne oldu? X oldu. O zaman f üzeri eksi bir x neye eşit olur? iki çarpı x yerine ne yazıyordum? X eksi bir bölü altı eksi üç. Bu da nedir arkadaşlar? X eksi bir bölü üç eksi üçten sadeleşir üç yapar. üç kere üç dokuz, x eksi on bölü üç yapar ters fonksiyonumuz. Evet arkadaşlar, gelelim diğer sorularımıza. onuncu sorumuzda bakın zaten çarpanlara ayırmış. Çarpanlara ayırmış derken dağıtmış. Sadece biz ne yapacağız? Burada x parantezini alıyorum burayı. Fx eksi dört eşittir fx eksi iki. Her tarafı fx eksi dörde bölersem x'im neye eşit oldu benim? Fx eksi iki bölü fx eksi dörttür. O zaman ters fonksiyonda nedir benim? X eksi iki bölü x eksi dört olur. on birinci sorumuzda f ikiyi soruyor bize arkadaşlar. Arkadaşlar bakın fonksiyon özelliği, bunu ben karşıya atabilirim. Karşıya attığım zaman burada ne kaldı? X eksi bir bölü üç kaldı. Eşittir. F içerisinde x eksi bir bölü iki kalır. Bana f ikiyi soruyor arkadaşlar. O zaman x eksi bir bölü iki, iki yapan x değeri nedir?
beştir. Demek ki x'e beş verirsem burası ne oldu? iki oldu. beş verirsem beşten bir çıktı dört. dört bölü üçtür. Demek ki burası ne oldu arkadaşlar? dört bölü üç. Yine aynı şekilde f fonksiyonu karşıya atarsam burada x artı bir bölü x eksi üç yalnız kaldı eşittir. F eksi bir içerisinde bir eksi üç x olur. O zaman bir eksi üç x'in eksi on bir olması için x'e ne vermem lazım? dört vermem lazım. X'e dört verirsem dört artı bir beş bölü dörtten üç çıktı bir. O zaman f üzeri eksi bir eksi on bir beşe eşittir. on üçüncü sorumuza geldiğimizde bakın arkadaşlar f iki çarpı g üzeri eksi bir ikidir bu değil mi? O zaman f iki arkadaşlar bunu karşıya atarsam burada ne oldu? iki x artı bir eşittir f x eksi iki. Burayı iki yapan x değerim nedir? dörttür. dört verirsem dört kere iki sekiz bir daha dokuz çarpı. Bunu da karşıya attım. G eksi bir iki x eşittir üç x eksi bir. Burayı iki yapan x değeri birdir. bir verirsem üçten bir çıktı ikidir. dokuz çarpı iki de on sekiz yapar arkadaşlar. Evet arkadaşlar on dördüncü sorumuza geldiğimizde bakın. Tanım kümesi neymiş? Tüm reel sayılardan a'yı çıkarıyorum. Yani burada tanım kümesini bozan mesele nedir? Paydayı sıfır yapan değer. Demek ki a paydayı sıfır yapan değerdir. üç x eksi iki eşittir sıfır ise x'im ne olur? iki bölü üç. Demek ki bu neye eşitmiş? A'ya. Burada da arkadaşlar tersinde paydayı sıfır yapan değerdir b. Bunun tersini aldığımız zaman eksi iki, bak bunlar ne yapıyordu? İşaretleriyle beraber yer değiştiriyordu. Yani iki x eksi a bölü üç x eksi beş. Tersinde payda sıfır yapan değer nedir? beş bölü üç. O zaman x eşittir beş bölü üç de neyi verir bize? B'yi verir arkadaşlar. B eksi a'yı soruyor bana. beş bölü üçten iki bölü üç çıkarsa üç bölü üçten bir yapar. Demek ki bize f biri soruyor. Şimdi baktığımızda a neydi? iki bölü üç. O zaman x'e bir yazıyorum. beş eksi a neydi? iki bölü üç bölü x'e bir yazarsan üçten iki çıktı. bir. O zaman beş eksi iki bölü üçtür cevabım. O da ne yapar? on beşten iki çıktı. on üç bölü üçtür. on beşinci sorumuzda bakın. Bu fonksiyonda paydayı sıfır yapan değer. Yani x'e dört verirsem sıfır yapılmış. B nedir o zaman? dörttür. Bu da tersinde paydayı sıfır yapan değer. Hemen tersini alıyorum fonksiyonun. Eksi b artı b olarak çıkar. Bx artı iki bölü x eksi a olarak iner. Eksi bir sıfır yapacağı için a'da nedir? Eksi bir olur. dört eksi bir daha cevabımız üçtür. on altıncı sorumuzda bakın f üç olmuş. O zaman x'e üç veriyorum ben. G üç artı f üç Eşittir. üç verdiğim zaman yirmi yedi bir daha yirmi altı. F üç onmuş arkadaşlar. Burası on sa G on üç eşittir yirmi altı ise G terste yirmi altı soruyor. Bunu karşıya atarsam on üç eşittir G üzeri eksi bir yirmi altıdır. Demek ki bunun cevabı on üçtür. on yedinci sorumuzda doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyon neydi arkadaşlar? Ax artı b idi. O zaman f x artı iki nedir? A x artı iki artı b eksi fx nedir? Ax eksi b eşittir sekizdir. Ax'ler gider. Gördüğünüz gibi iki a iki a artı b artı b eksi b birini götürdü. iki a sekiz a nedir? dörttür arkadaşlar. Demek ki benim fonksiyonum dört x artı b'dir. O zaman f x eşittir dört x artı b ise ters fonksiyona baktığımız zaman f üzeri eksi bir dört x artı b neye eşitmiş? X'e eşittir arkadaşlar. Arkadaşlar dört x artı b x artı bir yapmak için ne yapmam lazım? Ben x'e ne vermem lazım? Burası x artı bir olması için. Şimdi burası ne olacak arkadaşlar? Ya herhangi bir değer seçelim. Mesela x eşittir ne olsun? üç. üç verirsek f eksi bir dört. Eksi f eksi bir iki değil mi? Burası dört olması için ben x'e ne vermem lazım? bir eksi b bölü dört mü vermem lazım x'e? Ya da hiç öyle yapmayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. X artı bir bulmak için buraya k artı bir diyorum ben. O zaman dört x artı b eşittir k artı bir ise x nedir arkadaşlar? K artı bir eksi b bölü dörttür. Değil mi arkadaşlar? O zaman burası ne oldu? K artı bir eksi b bölü dört olur. Çünkü x'e vereceğim değer neyse onu çıkarıyor dışarıya. X eksi bir olması burası da yine k dedik değil mi? X'e k verdiğimde k eksi bir bulmam lazım. Burayı da k eksi bir eşitlersem dört x artı b k eksi bire eşitliyorum. O zaman x'in ne olur arkadaşlar? K eksi bir eksi b bölü dört olur. Bunları ne yapacağım? Çıkaracağım. K eksi bir eksi b bölü dört. O zaman çıkarma paydalar aynı olduğu için çıkarma işlemi yapıyorum. K artı bir eksi b eksi k artı bir artı b. K'lar gitti. B'ler gitti. Pay kısmında iki kaldı. iki bölü dörtten cevabımız bir bölü ikidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin, iyi dersler.